Değerli izleyenler, 7 Ağustos Pazartesi TV100 Ana Haber'e hoş geldiniz. Günün gündemin öne çıkan gelişmelerini aktaracağız. Az önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası kameralar karşısındaydı. Gündeme dair birçok başlığı masaya yatırdı. İç politikaya, dış politikaya ilişkin tabloyu açıkladı. Ekonomiden bahsetti. Hepsini aktardık, paylaştık. Ve başlayalım. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan 14. Büyükelçiler Konferansı'nda açılışta konuştu. PKK'ya destek veren NATO üyelerine seslendi. Bu desteği kesmelerini istedi. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerine de değindi. Türkiye'siz bir Avrupa Birliği küresel aktör olamaz dedi.
Türkiye'mizin tam bağımsız, uluslararası gündemi belirleyen bir aktör olma konumunu güçlendirmek için yılmadan çaba göstereceğiz.
Türkiye yüzyılında dış politikadaki hedefi bu sözlerle özetledi. Gündeminde Avrupa Birliği ile ilişkiler vardı. Mesajı netti.
Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerine sürecin tam üyelik perspektifiyle canlandırılması önem arz etmektedir. Türkiye'siz Avrupa Birliği'nin küresel bir aktör olamayacağını bir kez daha buradan vurgulamak istiyoruz.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan 14. Büyükelçiler Konferansı'nın açılışında konuştu. Büyükelçilere yeni dönemde Türk dış politikasında atılacak stratejik adımları sıraladı.
Bunlar bölgemizde barışı ve güvenliği tesis etme, dış ilişkilerimizi yapısal zemine oturtma, refah ortamını geliştirme ve küresel hedeflerimizi ilerletmektir.
Yunanistan'la süregelen gerilimli ilişkilere ise ayrı bir parantez açtı. Komşuya bir kez daha zeytin dalı uzattı Hakan Fidan.
Komşumuz Yunanistan'la mevcut pozitif atmosferin büyük bir fırsat sunduğuna inanıyoruz. Biz bu konuda samimiyiz. Yunan tarafının da aynı samimiyeti göstereceğini ümit ediyoruz.
Dışişleri Bakanı Türkiye'nin terör örgütleriyle mücadelesindeki kararlılığını da bir kez daha dile getirdi. NATO üyelerine de bu temel vurguyla seslendi.
Bazı NATO ülkelerinin Suriye ve Irak'ta PKK ile olan açık ve örtülü işbirliğine hemen son vermeleri gerektiği çağrısını buradan yineliyoruz.
Fidan basın açıklaması öncesi de büyükelçilerle birlikte Dışişleri Şehitliğini ziyaret etti. Ardından Anıtkabir'de Türkiye'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün mozolesine çelenk sundu.
Kocaeli'nin Derince ilçesinde Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ait buğday siloları bugün adeta bir bomba gibi patladı. Patlama o kadar güçlüydü ki sarsıntı meydana geldi. Kocaeliler deprem olduğunu düşünüp evlerinden sokağa çıktılar. Patlamada yaralanan 3 ağır 12 kişi de çevre hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı.
Büyük bir gürültüyle patladı, Kocaeliler panikle sokaklara çıktı, facianın eşiğinden dönüldü. Kocaeli'nin Derince ilçesindeki Toprak Mahsulleri Ofisi buğday silolarında gemilerin yükleme yaptığı anda patlama yaşandı.
Patlamanın şiddetiyle 40 silodan 13'ü hasar gördü. Silolardan tonlarca buğday bir anda dışarı boşaldı. Gökyüzüne dumanlar yükselmeye başladı. Olay yerine çok sayıda ambulans, UMKE, itfaiye ve AFAD ekipleri sevk edildi.
Ekipler burada tahliye çalışmalarına girişti ve buğdayları kepçeler yardımıyla oradan almaya çalıştılar. İnsanların içeride, vatandaşların onların altında kalıp kalmadığına baktılar.
Patlama anında bölgede bulunan işçiler ve görevliler yaralandı. İlk müdahale arkadaşlarından geldi. Patlamada 3 ağır 12 kişi yaralandı. Yetkililer yaralılardan 3'ünün durumunun ağır olduğunu ve entübe edildiğini açıkladı. Patlamanın nedenine ilişkin ilk açıklama ise Kocaeli Valisi Seddar Yavuz'dan geldi. Yeni bir patlama riski bulunmadığını söyledi.
Derince ilçemizde bulunan Toprak Mahsulleri Ofisi silolarında buğday tozu kaynaklı olduğunu düşündüğümüz bir sıkışma vesilesiyle patlama olduğunu değerlendiriyoruz.
Patlama ile ilgili bir açıklamada Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan yapıldı. Bakanlık açıklamasında Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne ait Kıyem 3 hızlı tahliye botunun bölgeye yönlendirildiğini belirtildi. Patlama ilişkin soruşturma başlatıldı.